Yavaş yavaş.
Hediye. Tıp okumasa da doktorlar kadar bilgili olduğu için onu çok seviyorum.
Annem
Hastayım. Geçmiş olsun dilekleriniz hastalıklarınız iyileşin. Alıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar içemez. Öyle bir şey.
Kaşığımızı içmek için hangisinden başlayayım? Ben derim ki bundan başlayayım. Sırrı yuttum. Gördünüz. Ay kendimden nefret ettim. Bir beş dakika sonra da diğer şey.
Gördüğünüz gibi
Hemen açılıyor böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir slime kıvamı.
gerçekten küçüklük.
Ben lastikten size bilezik yapmayı öğreteceğim. Ve bu arada videoma hoş geldiniz. Terler aslında. Lütfen kusuruma bakmayın.
Arkadaşlar tabii ki de o zaman
Sabah saat bu saati yanlış. on bire falan geliyor. Saçlarımı ördürmüştüm ama şimdi yattım kalktım gitti.
tabii ki de bitmedi.
Şöyle saçımı geri atıyorum. Şu şekil yapıyorum. Buradan da buradan böyle arkadan biraz almak zor. Bir elle almak mümkün değil. Saçım ne kadar kısa oluyor. Benim tutmam çektim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, topuzum hazır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oğlum. Neden? Neredesin?
Anne ben niye göremiyorum?
Bu zaman.